Merhabalar. Bugün LGS sonuçları açıklandı. İnşallah bütün öğrenciler emekleri doğrultusunda en iyi liselere yerleşmişlerdir. Anne ve babaların bugün yapmaması gereken şu davranışa dikkat çekmek istiyorum. Sınav sonucu nasıl gelirse gelsin çocuğunuzu sınava giren diğer öğrencilerle, arkadaşlarıyla kıyaslamamanız gerekmektedir. Skolyoz denilen omurgadaki eğriliğin bilinçaltı sebeplerinden bir tanesi de çocuğun yaşıtlarıyla kıyaslanmasıdır. Gerek arkadaşları, gerek kuzenleri, gerek kardeşleri olabilir. Sürekli kıyaslanan çocuğun omurgasında eğrilik oluşabilir. Bundan dolayı sizler çocuğunuzu yaşıtlarıyla kıyaslamaktan kendinizi özgürleştirebilirsiniz. Onu olduğu haliyle kabul edebilir, sevebilir, sevginizi koşulsuz şekilde sunarak hayata en güzel şekilde tutunmasına destek sunabilirsiniz. Eğer çocuğunuzu kıyaslar tutumunuz varsa bununla ilgili olarak bir helalleşme çalışmasını açıklamalar kısmına bırakıyorum. 21 gün boyunca çocuğunuzun resminde gözünün içine bakarak bu helalleşme çalışmasını okuyabilir, şifalanmasına vesile olabilirsiniz. Şifa olsun.